Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün 22 Mart 2022 Salı. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Güney Kore yangınlardan zarar görmüş ağaçları ve ormanları onarmak için yeni bir yöntem başlattı. Projeye göre Metaverse'e ağaç dikilmesi fiziksel ortamda iki ağaca karşılık gelecek. Kore Orman Servisi ve fintech şirketi Dunamu tarafından yürütülen kampanya, Andong'un yangından etkilenen dağ ormanını onaracak. Kore Orman Servisi ayrıca kampanyanın hükümetin 2050'ye kadar sıfır karbondioksit emisyonları elde etmeyi sağlama çabasının bir parçası olduğunu da söyledi. NFT ve Metaverse kavramları gelişmeye devam ettikçe birçok kurum ve şirket bu alandaki marka başvurularını hızlandırdı. Fransız Futbol Kulübü Paris Saint-Germain'de Metaverse'e girmek için ilk adımlarını attı. Kulüp, NFT destekli multimedya, kripto cüzdanları, kripto para işlemlerini yönetme, sanal giyim, spor malzemeleri ve elektronik alanlarını kapsayan bir ticari marka başvurusunda bulundu. ABD'li yatırım yönetimi şirketi Bridgewater, kripto fonu desteklemeye hazırlanıyor. İlk kez kripto yatırımı yapacak olan dev şirket, yönetimi altında 150 milyar dolarlık varlığa sahip. Bridgewater, bu yıl ilk yarı planında fonlarının küçük bir kısmını doğrudan dijital varlıklara dağıtmayı planlıyor. Yakın zamanda kullanıcıyla buluşması planlanan Ethereum Towers, Ethereum World Metaverse'de yer alan 4388 dairesi ve çeşitli ortak alanlardan oluşan topluluk merkezli mega yapısıyla Metaverse'ün öncüsü olmayı hedefliyor. Ethereum Towers iki kuleden oluşurken ilk kuledeki dairelerin yarısı rastgele bir şekilde Discord kanallarında aktif olarak projenin gelişimi için çalışan, fikir üreten ve Discord kanalında NFT ruhuna uygun şekilde takılan üyelere dağıtıldı. Yapılan açıklamalara göre ikinci kulenin satışları Nisan ayının ilk yarısında gerçekleşecek. Coin Haber'de kripto piyasalarında son duruma baktığımızda Bitcoin dolar bazında 42.800 seviyelerinden Türk lirası olarak da 635.000 liradan işlem görmeye devam ediyor. Ethereum'da 3000 doların üzerinde bir fiyatlama var. Türk lirası olarak 44.550 liralık bir seyir gözlemleniyor. Günün en çok artan coinlerinde Bitcoincash 371 dolar yani 5577 lira, EOS 2,45 dolar yani 35 lira, Dash ise 127 dolar yani 1908 liranın üzerinden fiyatlanıyor. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.